Yuvası şey var, petekleri vardır. Zaten şu ileride bir arıcı vardı muhtemelen. Şurada yaşlı bir ağaç varmış, kesmişler. Olsun, kesilsin. Taşları falan değil. Şu alttan bir destekleme yapılıp da içeri su almazsa. Ha bak, merdiven buradan çıkıyormuş arkadaşlar. Merdiven buradan çıkıp ikinci kata. Şöyle. Aa, şöyle. Şöyle balkona çıkıyor. Orada da biraz önce ikinci katta açtığım kapı var ya, orada, o da orası. Oradan da giriliyormuş. Şu alt kat. Şimdi şu taş duvar. On numara bir taş duvar. Derzlendiği zaman, şu taşların yüzüne bir temizlendiği zaman harika bir taş işçiliği çıkacak, eminim bundan. Kapılarımız bu. Eskiden bizde kapılara şey çakılırdı. Nal çakılırdı. <laughs> Kaç yıllık bu, her evin en az iki üç tane atı olurdu. Beygir derlerdi. Rafanat bu köy arkadaşlar Boztah'ta Rafanat e, meraklarının hala var. E, Yunus Öfkeli diye bir abim var. E, hala Allah uzun ömürler versin. E, ondan önce de Kör Ahmet deriz. Ah- Ahmet Yüce amcam vardı. O Rafanat hastasıydı. E, şimdi üst katta kendileri yaşar, altta da atlarını beslerlerdi. Çit kapı yapılmış. At girecek şeklinde. Oo. Bakar mısın ya? Şu genişliğe bakar mısın? Şu duvarın güzelliğine bakar mısın? Tam derzlik. Derzi yapacaksın. Seyredeceksin. Alt kattan yukarıya merdivenler de çıkılır. Kerestleri güzel. Şu kirişleri on numara. Karardıç olabilir. Evet, karardıç bu. Bir kısmı da biz burada mezda diyoruz. Ladin var ya. Ladinden yapılır bizim buranın ağaçları. Ben de bunların bir, bir daha büyüklerini aldım. Kalınlarını aldım. Allah nasip ederse onları kullanacağım da. Şöyle. O da ki o günkü şartlarda, imkanlarda. Şurada bir kapı bırakmışlar. Muhtemelen atları buradan girdiriyorlardı. Buralara bağladıktan sonra da şu kapıdan da çıkıp ki yukarı çıkıyorlardı. İşte şeyler duruyor. Mağ deriz arkadaşlar, biz biz o mağ deriz. Bu mağlar çok, bak yüz yıllık var herhalde bu. Mağlar hala e, sağ sağlam. İlk günkü gibi duruyor. Muhtemelen bunlar kullanılır.
Allah gani rahmet eylesin burada yaşayanlara, emeği geçenlere. Hepsi öldü gittiler. Bizim de gideceğimiz yer orası. Ama bu eski yaşatmak tabii ki merak işi. Taş duvar bir hastalık işi arkadaşlar. Hiç tavsiye etmem. Ahşapla taş duvar birleştiği zaman insana bir bağımlılık yapıyor. Ondan sonra benim gibi polisi bırakır bu işlerle uğraşırsınız. Allah gani rahmet eylesin. Ay, ne hayatlar geçti şimdi buralarda. Buradan çıkarlarmış. Şu dağlarda muhtemelen keçiler falan orada. Oralardan. Buradaki ek bir şey varmış burada. Neyse adamların kapısını kapatalım yine de. Bakar mısınız arkadaşlar? Bizi buralarda kapı kilidi bu kadar. Herkes herkese güvenir. Herkes sağlamdır. Allah'ın izniyle açarsın, çekersin, girersin. Bütün emniyeti, polisi, jandarması işte bu. Ne güzel yıllarmış, ne güzel yıllarmış. Şimdi kamera takıyoruz. Alarm katıyoruz. Ondan sonra gene baş edemiyoruz. Ne kadar değiştik değil mi? Oo, şu buradaki şu duvar da çok güzel. Harika. Şurada bir ek bir şey varmış. Üzerinden sonra da beton dökmüşler. Çok güzel de kalaslar var. Şey var içinde. Bak bu ardıç. Şu ardıç, karardıç deriz. Harika bir dayanıklılığı var. Mukavemet süper arkadaşlar. Şunları alıp bir zımparada geçirdikten sonra bunları zit yağı çalıyorsun. Koruyucu. O kadar güzel oluyor ki. Allah'ım ya Rabbim. Sonra da beton dökülmüş. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Beton döktükten sonra bunu tabii ki taşımamış. Ama şuna bakar mısın? Harika. Bunları kaldıracaksın. Bunu çıkaracaksın. Şu karşıyı çok güzel restore edeceksin. Ondan sonra seyret alemi. Vay. Şuradaki manzaraya bakın arkadaşlar ya. Buradaki insanlar çok yaşarmış. Niye yaşadıklarını anlayabiliyoruz değil mi? Vay. Evet.